Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Ah, şu an bugün günlerden çarşamba. Kızlar okula gittiler. Eve geldim, evimi toparladım. Bir anda ablamla annemlere gitme kararı aldık. Annemlere gidiyoruz. Ben hazırlandım, çıktım hemen şimdi garaja doğru yürüyorum arabaya. Ah, havada serin, bulanık, bakın bulutlara belli oluyor zaten. Annemin kavanozlarını da aldım. Boşalan sos kavanozlarını vereyim. Dolu kavanozlarımı da alayım geleyim. <laughs> Alışverişimi yapayım geleyim. Şimdi doğru anneme gidiyoruz. Dün akşamdan da nohut ıslamıştım. Nohut yemeği yapacağım bugün. Artık eve gidince hemen onu düdüklüye atarım. Yanına da pilav mis. Kış aylarının en güzel yemeklerinden biri. Böyle ben şimdi anneme gidiyorum. Orada çekersem yine görüşürüz. Kahvemizi içiyoruz annemle. Ablam da burada. Şu an gösteremiyorum size. Şöyle anne kız sabah kahvesi içiyoruz. Babam yok şu an. İşi varmış, termini varmış. Onu bekliyoruz. Bir anne kız faslı yapıyoruz şimdi. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Annem bana hırka örüyor. Ablama örmüş. Dedim benim ne eksikliğim var. Hemen bana da ör bir tane dedim. Şu renkte. <laughs> Şu renkte bana gülüyorlar. Bakın daha birleştirecek anne. Sonra böyle o bunun önü açık hırka olacak. Üşüme aylarım geliyor benim artık, böyle sıkı sıkı giyerim. Rengi de nasıl güzelmiş değil mi bakın. Bu hafta bitirecek inşallah bana. Haftaya donarım ne ederim.
Giydiğinde de paylaş.
Aynen bitince yine paylaşırım size, gösteririm sonucunu. Şöyle bir renk oluşuyor. Daha sırtını, sırtım burada anne.
Hmm.
Sırtıymış daha burası.
Arkası.
Arkası. Kahvaltımızı hazırladık. Ben şöyle yalancı muhlama yaptım arkadaşlar. Annem bize e, çok kısa sürede kahvaltı hazırladı. Bakın şöyle.
Muhlaya.
Babacığım gelirken ekmekler almış gelmiş.
Muhlaya.
Onu ben yaptım baba.
Hmm. Oh.
Peynirimiz var. Şu hap ne hap.
Anneme vitamin.
<laughs> Şöyle salam, peynir ve bir de şöyle e, kavurmalı sote.
Yok sigara koy.
Üstüne kaşar peyniri. Annemle babamı da göstereyim size. Bakın annemle babamı beğeniyorsunuz hep video.
Buyurun kahvaltıya kahvaltıyı yapalım.
<laughs>
Hayırlı günler, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi güzelce bir kahvaltı yapacağız.
Tamam. Uzarım
Göz hakkınızı helal, göz hakkınızı helal edin, kusurumuza bakmayın.
Hmm. Hmm.
Çok mu güzel olmuş baba?
Au.
Kurutulmuş domates var bir tane değil mi bunun içinde?
Aynen bak bak.
Evet.
Hı, sünüyor sünüyor. Hı.
Vay vay vay.
Afiyet olsun. Bunu da ben yaptım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Sanki ben hazırlamışsın gibi hepsini kendim gösteriyorum.
Ha, reklam yapacak.
Babam size şov yapacak. Yap hadi bakalım. Bu sünmüyor baba, bu yalancı.
Sündüreceğim bu.
Beni rezil etme. <laughs> Bu sünenden değil. <laughs> Bu yalancı, bu sahneyle yapıyorum bunu.
Hmm.
Güzel mi?
Güzel. Eline sağlık, güzel olmuş.
Beğendin mi? Afiyet olsun. Hadi ben de oturayım artık.
Hadi gel.
Babam kendinden geçti. Ben annemlerden çıktığım yolda gelirken okuldan mesaj geldi. Esna'nın kulağı ağrıyormuş. Daha doğrusu sağ kulağından duymuyormuş. Ağrısı yokmuş. Gelip alır mısınız dediler. Esna'yı almaya gittim. Esna diyor ben eve gelmek istemiyorum, okulda duracağım diyor. <laughs> Arkadaşıyla oyun oynuyormuş. Neyse ki ağrısı yok ama yine de ben kulak burun boğazdan bizim mahalledemin evinin aşağısında doktordan termin aldım. Randevu aldım. Akşam beş buçukta doktora gideceğiz. Bir baktıralım ne olur ne olmaz. Kontrol etsinler. Ama ağrımıyor mu Esna, ağrımıyor mu?
Ağır.
Ağrımıyormuş. Sadece hafif duymuyormuş. Ya böyle kulak kiri falan tıkandı ya da bilmiyorum artık, neyse. Baktıralım, içimiz rahat etsin. Şimdi bir ekmek almaya gidiyoruz markete Esna'yla. Oradan hemen eve gidip yemek yapacağım. Bir saat sonra da Hafsa çıkıyor. Hafsa'yı almaya çıkacağız. Bugün hava yine çok güzel. Hafif esiyor ama güzel. Dilim damağım kurudu Esna'ya yetişme, yetişeceğim diye. Sandım ki Esna'nın ağrısı var. Hemen koş dedim. Eve gidip hemen bir soğuk su içmek istiyorum. Oh yoruldum. Hadi ekmeğimizi alalım, evimize gidelim, tamam mı?
Benim suyum çok soğuk.
Soğuk mu suyun? Ben içeyim mi suyundan? Ben yemek yapımına geçtim arkadaşlar. Şöyle kemikli kaburgam vardı. Etlerini ayırdım. Kuşbaşı yaptım. Kemikleri de içine atacağım. Ee, güzel olur, lezzet verir. Dün akşamdan nohutumu ıslamıştım. Bunu bir yıkayacağım. Kızlara da patates aflaf yapacağım. Bakın şu sosla.
Çok güzel oluyor. Spar'ın sosu bu. Kendi markası. Ee, şununla beraber içine biraz bezelye atıyorum. Çok güzel oluyor. Muhakkak bunu deneyin mutlaka. Çok güzel oluyor. Kızlar çok seviyor. Üzerine de kaşar peyniri atıyorum. Ben Auflauf olarak yapıyorum. Bu normalde sadece zepsi sosu olaraktan geçiyor ama ben bunu Auflauf niyetine kullanıyorum. Şurada şöyle düdüklümü açtım. <clears throat> Ee, şey ısınmasını bekliyorum. Ondan sonra hemen yemeğimi yapacağım. Düdüklüye atayım, o hemen pişer. Bir pilavım kalıyor. Patatesimi de yerleştireyim. Çok acele etmem lazım çünkü zamanım kısıtlı. Hafsa çıkacak. <laughs> Hemen koyayım ocağa, bitsin şu işlerim. Bakın nasıl güzel duruyor arkadaşlar. Bol salçalı, şöyle kemikli, etli beraber nohut yapıyorum. Ben domates salçası bir de biber salçası koyuyorum. İkisinden de koyuyorum şöyle güzelce. Tam bir Türk nohut yemeği olsun. Kırmızı kırmızı. Şimdi güzelce bunu kavuracağım. Baharatını atıp suyunu atıp ondan sonra yedi dakika pişireceğim düdüklüde. Ondan sonra kendini toparlasın e, yemek saatine kadar. Şimdi şöyle güzelce kavurayım. İçinde soğan da var. Küçük küçük doğradım. İçinde kaybolsun diye. Böyle bugünkü menümüz bu. Yanında da pirinç pilavı. Ay bir de bakın arkadaşlar, gelirken ne aldım kendime? Sushi aldım. Nasıl canım istedi. Bu da laks avokadolu. Normalde guacamole alıyordum salatalı ama kalmamış. Geri bundan aldım. Sonra deneyip bakacağım bakalım nasılmış. Ve tabii ki de olmazsa olmazım annemden soslarımı aldım. Şöyle iki tane. Bu yemek yanına sos olarak da şey değil. Salça niyetine kullandığım sos değil. Bundan aldım. Sonra bakın annemden ne çaldım arkadaşlar. Sepet kiler odasında hiç kullanmıyor ve etiketi üstünde. Anne kullanmıyorsa ben alırım dedim. Ben buna kesin bir şeyler bulurum. Bir de bunu aldım annemden geldim. Annemden hiç elim boş dönmem arkadaşlar. Hep bir şey alırım. Gelirken semmel aldık. Kızların bakın patatesini yaptım şöyle az bir şey. Gayet bezelyeli, havuçlu aman patatesli. Şimdi sosunu da yapıyorum. Bakın şöyle içinde sahne var, krema, su, su var ve o tozdan var, sosundan. Bunu böyle kıvam haline getirip üzerine dökeceğim bunun. Ondan sonra biraz e, pişecek, böyle yumuşayacak patatesler. Piştikten sonra da kaşar peyniri döküyorum üzerine. Düdüklümde e, nohutum pişiyor. Şimdi şu şey çıksın yukarı. Ondan sonra dakikasını ayarlayacağım, kapatacağım. Pirinç pilavım kaldı. Bu kadar. Yemeğim hazır inşallah. Böyle koştur koştur oldu biraz ama ama oldu. Yetiştirdik. Çok şükür. Böyle. Şu Fissler düdüklü tenceresinden çok memnunum arkadaşlar. Çok aşırı memnunum. O kadar güzel, o kadar güzel pişiriyor ki maşallah benim kızıma nazar değmesin. Ee, vallahi çok memnunum. Hiç şey değil yani. Hiç korkulacak bir şey değil. Genelde çoğu kişi düdüklüde pişirmekten korkuyor ama ben çok seviyorum düdüklüde yemek yapmasını.
Böyle birazdan sosum hazır. Bakın kıvam almaya başladı, gördünüz mü? Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Baktınız ki böyle e, koyu bayağı. İsterseniz üzerine süt veya su da gezdirebilirsiniz. Patatesler daha güzel yumuşar, kremalı olur. Eslinem kardeşini okuldan aldı. Eve geliyorlar. Oy bebeklerim benim. Annem fıstığım. Hadi, hadi basın. Benim bebeklerim gelmiş, fıstıklarım gelmiş. Ablası kardeşini okuldan almış. Bebeklerim benim.
Ha şimdi yapayım mı?
Eslem büyümüş, abla olmuş, kardeşini okuldan alıyormuş. Ya bir bak ya, ya bir bak ya. Fıstığım, aferin benim kızım, akıllı kızım. Hafız işte ablasıyla beraber geldiler, değil mi? Senin tokanı yesinler, böyle bir meleksin işte sen.
Ben
Sen de pamuk kız. Akıllı kızım benim. Küpen nerede? Nerede küpen? Çantana mı koydun? Turnene mi gittiniz?
nereye gitti?
Turnende mi yaptınız? Hı.
Nereye gitti?
Oraya mı koydun? Tamam, ben bulurum sonra baktığımda. Hadi annem, Esna son bir saat dersini yapıyordu.
Arkadaşlar.
El yazısına başlamışlar.
Tek arkadaşlar. Tek bunu yapacağım.
Evet, tek o sayfayı yapacak mısın? Hadi annem yap dersini. Bitsin, tamam mı?
Ama biz şurayı boyayacağız.
Sonra ders çalışacağız.
Şurayı boyayacağız.
Hadi boyayın.
Değil mi?
Hı hı.
Bak.
Hadi göster. Nasıl yapıyorsun?
Böyle.
Welche, hangi Buchstabe bu?
M U.
Aferin. Bakayım nasıl yazıyorsun? Aferin, çok güzel. Hep böyle güzel yaz, tamam mı? Hadi annem. Hadi yap dersin, ben de yemeğimizi yapayım. Ve yemeklerim hazır arkadaşlar, bakın. Üstüne kaşar peynir döktüm, kızardı. Çok güzel oldu. Nohudum da pişti, pilavım da pişti, hazır. Şimdi biraz dinlensinler. Ondan sonra soframızı hazırlayacağım. Biz doktora geldik. Sıramızı bekliyoruz Esna'yla. Değil mi Esna? Kulağını ağrıyor. Çok ağrıyor. İnşallah çabuk çıkarız. Değil mi? Hafize işte babasıyla evde. Kapı dışarı. Biz eve geldik arkadaşlar. Bayağı bir oluyor. Saat şu an sekiz buçuk. Kızlar uyudular. Ben de mutfağımı topladım. Ee, daha doktordan sonra parka da gittik. Biraz parktaydık. Çok şükür doktor bir şey yok dedi. Hafiften kızarıklık varmış. Geçen hafta o üşütmesinden dolayı biraz e, oraya kulağına da vurmuş. Kızarmış. İlacını, burun damlasını falan verdi. E, ilaçlarını da aldık. Bugün itibaren kullanmaya başladık. Korkulacak bir şey yokmuş. Çok şükür Esna gayet iyi. Yarın devam <laughs> okula gidebilir yani. Ve ben şimdi mutfağımı falan topladım. Ortalığı topladım. Şimdi Sushi zaman sushi yiyeceğim oturup. Keyif yapacağım biraz. Evet. Artık videoyu da burada kapatıyorum. Sessiz konuşuyorum çünkü kızlar arkada uyuyor. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum, güzel o, o güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Bay bay.